Buradan gideceğiz, oradan dönüp bu tarafa gelecektik. Gelin abi bu tarafa gel.
Yanında da var.
Ve de var ya. Ve de var. Hadi gel maymuna bakalım.
Ne kadar güzeller ya.
Onları paylaşıyor musunuz bir yerde?
Büyükşehir Belediyesi'nden paylaşacağız.
Hangi? Tarsus Büyükşehir.
Sana bir tane eve getireyim mi?
Evet baba. Kaplumbağa.
Evet.
Aa, kaplumbağa.
Hiç kıpırdamıyor abi.
Kocaman.
Ama biri kalktı. Peçete verdim, istemiyor. Kenar altına yapmak için istemiyor.
Burada ne iş var? Nereden buluyorlar bunları? Baba bana da dostum. Benim yok anne ama burada. Çekim ya.
Aşırı sıcakların yoğunluğun olmasına rağmen yine doğa parkına ve küçüklerimiz hayvan sevgisiyle beraber aşırı bir yoğunluk oldu. Çok sıcak olmasına rağmen yaklaşık olaraktan 5. gün Arife ile birlikte 5 günde 15-16 bin ziyaretçimiz giriş yaptı. 9 günlük tatil olması sebebiyle pazar akşamına kadar ziyarete açığız. Yoğunluğumuz devam ediyor. Kent dışından gelen ziyaretçilerimiz var. Özellikle deprem bölgesi Hatay, Maraş, Malatya bölgelerinden gelen ziyaretçilerimiz. Çünkü otoparkta görüyorum, plakalarını da görüyorum. Sahada konuşma fırsatları da buluyoruz. Güzel bulduklarını söylüyorlar, temiz bulduklarını söylüyorlar. Bu bizi biraz daha hani iş konusunda kamçılıyor diyebilirim. İşimizi severek yapıyoruz. İşimizin başındayız.
Çocuklar için güzel bir aktivite. Hayvanları görüyorlar canlı canlı. Bayram tatilinde çocuklara aktivite yapıyoruz. Ortam güzel gerçekten. Valla görmediğimiz hayvanları işte burada çocuklara tanıtıyoruz, görüyoruz. Onlar güzel gerçekten.
Yani burası çok güzel bir yer. Yani Vahap Seçerimiz her şeyi yapıyor, ilgileniyor. Çok sağ olasın. Ha, gelsinler gelsinler, çok güzel bir yer.
Tamam.
Görmediğimiz hayvanları burada gördük.
İşte boş günlerimizde vakit geçirebileceğimiz yerler olarak hayvan parkı var. Vahap Seçer Başkanımız sağ olsun. Vallahi herkese tavsiye ediyoruz. Televizyonda gördüğümüz hayvanları burada yani rahat bir şekilde canlı olarak görebiliyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz.
Yani güzel bir yer, insan vakit geçirebileceği bir yer. Huzur yani, bildiğiniz huzur, ağaçlar, maaş çok güzel yani.
Hayvanat bahçesi temiz, güzel. Çocuğuma hayvanları sevdirmeye, göstermeye geldim. Çevreyi güzel görüyorum. Hayvanlarınız güzel. Birçok hayvan var. Yani beğeniyorum Tarsus Hayvanat Bahçesi'ni. Yani tabii ki çocuklarını bilgilendirmek, hayvanları sevdirmek, çeşitli hayvanlar göstermek istemeleri lazım. Güzel bir yer yani.